İç çamaşırlarını karıştırıp sonrasında çöpe atmışlar.
Dokunduklarını bilmek çok rahatsız edici şahsen.
Ben sosyal medyada gördüm. Dedim ki gerçek olamaz herhalde bu. Kusacağım.
Ne yazık ki hem gerçekti hem de korkutan, güvenleri sarsan bir rezillikti.
Ben böyle bir saçmalık görmedim, böyle bir rezillik görmedim. Çok abartı şeyler olmuş, yani normal şeyler olmamış. Kendim adıma korkuyorum.
Biraz güvensiz hissettirdi. Haberimiz yoktu çünkü kaldıklarından.
Geldiğim gün uyuyamadım mesela korktuğum için.
Endişe etmiyor musunuz kızınızı buraya bırakmaktan?
E, mutlaka. Ama rahatımız kaçtı mı? Evet kaçtı.
Ben utandım onların adına ama onlar utanmadılar.
Yaz tatili başlayınca Zeytinburnu Cevizlibağ'daki bu kız öğrenci yurdu da tadilata girdi. İçinde işçiler çalışmaya başladı. Tatil bitip öğrenciler yurttaki odalarına girdiğinde ise inanılmaz bir manzarayla karşılaştı.
Çantasının içindeki tüm eşyalar gasp edilmiş.
Benim bizzat eşyalarım karman çorman olmuştu. Hani her şey her yerdeydi.
Yatağa çorba dökülmüştü. O da arkadaşımın bayağı bir eşyası alınmış mesela.
Yağmalanmış, makyaj malzemeleri çalınanlar var.
Benim en basitinden kalemliğimi alıp dağıtmışlar içerisinde. Botum mesela alınmış.
Kilidin yuvası bile yok yani öyle söyleyeyim.
Farklı teknikler uygulamışlar. Üstündeki suntayı söküp tekrar vidalamışlar. O şekilde çalmışlar.
O kadarla da kalmadı gördükleri karşısında hepsi şaşkına döndü.
Neden benim eldiven kutumun üstünde kurumuş kan var? Bunların hepsi birer muamma mesela.
Uygunsuz eşyalar bulunan arkadaşlarım olmuş.
Bizim odada da vardı bir şeyler. Bir takım çamaşırlar gördük.
Artık ne yaptıklarını bilmediğimiz bir şekilde sonrasında çöpe atmışlar.
Bir tane arkadaşımızın iç çamaşırın içerisine kalp çizilip bunun paylaşıldığı görüldü. Bazaların altına rujlarla Instagram yazmalar.
Odalara cinsel içerikli materyallerden alkol şişelerine.
Gerçekten hoş olmayan bir şey. Başka bir bazanın altında kullanılmış bir vaziyette bulundu.
Tıraş bıçaklarından sigara izmaritlerine kadar hayret verici birçok şey bırakılmıştı.
Numaralarından rahatsız etmişler kızları.
Çatılarda işçiler varmış. Sözlü tacize uğrayanlar da olmuş.
Sapıklık bu yapılan. Böyle iğrenç böyle tacizvari bir olayın yaşanması.
Kapılardaki kartlı giriş sisteminin iptal edilmesi üzerine isteyen herkes içeri girip çıkabiliyordu. Gençlik ve Spor Bakanlığı yaşananlar üzerine konuyu hemen el attı.
Müdür ve müdür yardımcısı görevden alınmış.
Kesinlikle hak ettiklerini düşünüyorum. Nakil olabilirse nakil alacağım. Deterjanlar aldım. Çarşafların e, temizliğine güvenmediğim için e, çamaşır suları aldım, bulaşık deterjanları aldım. Böyle foşur foşur her yeri <laughs> yıkayacağım.